Sporu ve sporcuyu destekleyen projeler devam ediyor. Başkentte Ankara'da gençler sporla buluşuyor. üç yüz Çocuk üç yüz Sporcu projesi hayata geçirildi. Aski Spor Kulübü yedi on dört yaş aralığındaki çocukları spora teşvik etmek amacıyla ücretsiz eğitim başlattı. yedi farklı branşta uzman antrenör tarafından verilen eğitimlerden çocuklar ve veliler oldukça memnun.
Buraya spor yapmak için, eğlenmek için geliyorum. Burada takla atıyoruz, şınav çekiyoruz, mekik çekiyoruz. Benim benim amacım asker olmak.
Gerçekten çocuklar için çok katkı sağlayıcı bir durum oldu şu pandemi şartlarında. Yani böyle güzel tesislerin, böyle ilgili alakalı hocaların çocuklarımızla ilgilenmesi çok hoş bir durum bizler için.
Aski Spor Kulübü Koordinatörü Abdullah Çakmar, nice şampiyon sporcu yetiştirmek için projenin öneminden bahsetti.
Sağlıklı bir nesil, başarılı bir nesil yetiştirmek için burada e, nice Tahalar, nice Rızalar yetiştirmek için üç yüz çocuk, üç yüz sporcu projemizi başlattık. E, çocuklarımızın kültürel ve sosyal faaliyetler düzenleyerek, etkinlikler düzenleyerek sağlıklı ve başarılı gençlik yetiştirmek için elimizden bütün gayreti e, sarf ediyoruz.